Ey giysisine bürünüp yatan, geceleyin kalk kısa bir süre hariç, gecenin yarısını ayakta ol yahut bundan biraz eksilt.
Geceler, geceler, geceler. Kur'an-ı Kerim'de gece bir de sure var ayrıca. Leyl, gece suresi. Geceler çok önemsenmiştir. Gündüzün o insanı alıp götüren, konsantrasyondan uzaklaştıran, meydanın gürültüsüne bir yerde teslim eden e, yapısından gecenin sessizliğine geçiş ve orada yaratıcılığın esas üretime geçmesi. Kur'an bunu veriyor. Gece çok önemli. Bu Müzemmil suresinde ve üçüncü sure iniş sırasıyla. Arkadan Leyl suresi gelecek. Başlı başına adı gece. Sonra gece İslam tasavvufunda Muhyiddin Arabi o aşılmamış eseri Fütühat-ı Mekkiye'de sayfalar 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 ayırmıştı gece. Batı'da Nietzsche'yi hatırlayalım. Nietzsche'nin ölümsüz eseri Zerdüşt Böyle Dedi de bir gece türküsü bölümü var. Dünya edebiyat tarihinin şaheserlerinden biridir. Ben onu vesile düşürür kitaplarımda çok kullanırım. Çünkü o, o, o şeye aşıkım ben, Nietzsche'nin o gece türküsüne. Buralarda hangisine koymuş olabilir miyim bir bakayım ama geceleri bakın burada Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'e, Peygamber'e gündüz senin için şöyle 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 sürükleyici, meşgul edici bir takım efendim meşgalelerin yoğunluğu ile geçiyor. Ve orada tabire bakın. İnne nâşiyetel leyli hiye eşeddu vet'an ve akvamu kıyla. Söz söyleme ve değer üretme bakımından gecenin derinliği çok kuvvetli ve güçlüdür. Gece. Ya musikide de tabii geceler çok önemli. Orada da birçok beste gece, gecenin işte bu güzelliğinden on bahseder.
Şimdi geceyi unutmayalım. Tabi geceyi içerek, sarhoş olarak geçirenler de var. O da bir zihniyet, o da geceyi böyle anlıyor. Geceyi ölümsüz değerler üreterek geçirenler var. Bu da bir zihniyet. Geceyi horul horul otunu ve yalını aldıktan sonra horul horul uyuyarak geçirenler var. Geceyi o gün banka hesaplarına ne kadar para girdi diye onları dökümünü yaparak geçirenler var. Bunların her biri tipler. Biz burada e, Kur'an'dan bakarsak geceyi ölümsüz değerler üreterek geçirenler üzerinde duruyoruz ve duracağız.
Zaten şey devam ediyor. Gecenin yarısını ayakta ol yahut bundan biraz eksilt yahut buna biraz ekle ve Kur'an'ı ağır ağır düşüne düşüne oku.
Bak bak. Ey ahali ve ey insanlık. Biz bağırıp duruyoruz, bağırıp duruyoruz, bağırıp duruyoruz. Kur'an'ı okumak tedebbür demektir, düşünmek demektir, anlamak demektir. Şimdi bak gene getirdi, verdi.
Doğru.
Kime diyor bunu Sabacığım? Bu önemli. Peygamber aleyhissalatü vesselama diyor. Kim o? Kur'an'ın mahbedi, Kur'an'ın indiği insan. Onun yapısına, ruhuna, beynine Kur'an önce iniyor, oradan insanlığa açılıyor. Ona diyor ki, düşünerek ağır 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 oku. Rattilil Kur'ane tertila. Yani bin yıldır İslam dünyasının yaptığının tersini yap diyor Hazreti Peygamber'e. Hazreti Peygamber'in Kur'an üzerinde düşünmeye ne ihtiyacı var diye sorsak ayıp bir şey yapmış olmayız. Niçin bunu yapıyor Cenab-ı Hak? Bize ders versin diye. Hazreti Peygamber'e bile ağır ağır düşüne düşüne oku diyorsa biz nasıl okuyacağız peki? Tokatlıyor bizi.
Doğru.
Evet.
Doğrusu biz senin üzerine çok ağır bir söz bırakacağız. Şu bir gerçek ki yeni bir oluşa koyulmak üzere geceliğin kalkan yer tutma bakımından daha güçlü, söz bakımından daha etkilidir.
Evet. Buyur. Bak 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 bak.
Kuşkusuz gündüz boyu senin için uzun bir dolaşma, yoğun bir uğraş vardır. Rabbinin adını an ve tüm benliğini ona yönel. Doğunun ve batının Rabbidir o. Tanrı yoktur, on, Tanrı yoktur ondan başka. Onu vekil et. Hocam şey senin üzerine çok ağır bir söz bırakacağız derken ne kastediliyor?
Vahiy.
Hmm.
Şimdi O, o sözün, evet,
Doğrusu biz senin üzerine çok ağır bir söz bırakacağız. Şu bir gerçek ki yeni bir oluşa koyulmak üzere geceliğin kalkan yer tutma bakımından daha güçlü, söz bakımından daha etkilidir.
evet. Buyur, bak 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 bak.
Kuşkusuz gündüz boyu senin için uzun bir dolaşma, yoğun bir uğraş vardır. Rabbinin adını an ve tüm benliğini ona yönel. Doğunun ve batının Rabbidir o. Tanrı yoktur, on, Tanrı yoktur ondan başka. Onu vekil et. Hocam şey senin üzerine çok ağır bir söz bırakacağız derken ne kastediliyor?
Vahiy.
Hmm.
Şimdi o, o sözün ağırlığı da, yani bir defa bunun maddi tezahürlerine bakmak lazım. Onları bir okusanız hepsi tabii belgeli tarih kaydı. Masal, mitoloji değil. Hazreti Peygamber'e vahiy geldiği zaman sahabe bunu anlıyordu. Sabahcığım sanki üstüne bir tonlarca yük binmiş gibi Cenab-ı Peygamber böyle çöküyor. Anlıyorlar. Vahiy geldi. Devesinin üstündeyse deve de çöküyor. Nasıl bir şey? Mesela diyor ki çan seslerine benzer sesler önce duyarım kulaklarımda. Sonra o trans haline geçiyor. Çünkü gelen vahiy Hazreti Peygamber'in hafıza kayıtlarına, tabla razasına olduğu gibi geçiyor. Ve Kur'an'ın ifadesiyle biz seni okutacağız ve hiç unutmayacaksın. Vahyin esas kayıt deposu Peygamberimizin beynidir. Oraya kaydedilir. Diyor ki bana bu gelir. Cebrail bunu bana verirken bu beynime kaydedilir ve Cebrail gittiği zaman ben onu bir daha unutmam. Soruyor millet, nasıl? E, evvela buraya kaydedilmiş. Ve peygamberliğin son yılında Cenab-ı Peygamber'in dünyadan ayrıldığı yılda Cebrail'le bu kayıt deposunda yer almış olan vahiy ürünleri Cebrail'le mukabele edilmiştir. Mukabele tabiri oradan gelir. Hazreti Peygamber okumuş, Cebrail tamam doğru onaylamış. Her ayet yerinde ve aynen olduğu gibi. Yani Kur'an vahyi mucizedir. Mucizedir demek, onun altını doldurmak lazım. İşte böyle bir mucizedir. Sonra da işte on dokuz kod sistemiyle Kur'an kendini korumaya almış. Bir harfine dokunursan sistem bozulur.
Böyle bir kitap. Şimdi onu anlatıyor. Kısmen temas ediyor. Sonra başka yerlerde daha başka açıklamalar gelecek. Evet.
Onların söylediklerine sabret ve güzelce ayrıl onlardan. Benimle o nimete boğulmuş yalancıları,
Yani bak sabret diyor, söylediklerine sabret. Görüyor musun? Yani bu boşuna değil. Yani biz o terbiyeyi oradan alıyoruz.
benimle o nimete boğulmuş yalancıları baş başa, baş başa bırak. Birazcık süre tanı onlara. Bizim yanımızda bukalar, bukalar var, cehennem var.
Sen ya sabır çek. Bu zalimler nasıl böyle cirit atıyor? Nasıl oluyor da namuslular, namussuzlar kadar cesur ve faal olamıyor? Bu nasıl bir dünya diye sorup bu sorunun altında ezilme diyor. Sabret, Allah'ın bir bildiği var. Bir yerde de diyecek ki İbrahim suresinde, sen Allah'ı zalimlerin yapıp ettikleri karşısında gafil aymaz mı zannediyorsun? Bir bildiği var ki onlara mühlet veriyor. Parasına ve nefsine tapan bir takım iki bacaklı mahlukatın insanlığın kaderini karartmasına seyirci kalıyor Allah, acizliğinden mi seyirci kalıyor? Bir bildiği var. Tekamül böyle gerektiriyor. O zıtların karşılıklı seyriyle hakikati izleyen insanlar yol alacaklar. Yani o zıtların çatışması kaçınılmaz. İmam-ı Azam çıkacak. yetmiş yıl İslam ümmeti için hayatını ortaya koyacak. Sonunda da hayatıyla ödemiş hizmetlerinin karşılığını. yirmi beş sene iki imparatorluğun zindanlarında kırbaçlar altında inletildi. Emevi ve Abbasi imparatorluklarının. Sonunda da yetmiş yaşında Mansur'un sarayında çağrıldı. Doldurdular ağzına zehiri. altı saat sonra da vefat etti gitti. Şimdi ne dediler? Şimdi İmam-ı Azam'ı biz ne yapıyoruz? Bakın şu kadere, işte bu, bu sabır bunun için. İmam-ı Azam bütün İslam dünyasının göz bebeği, baş tacı, ruhu, önderlerinden biri. Amenna. İslam fıkhının babası. İslam tefekkürünün dahi mimarlarından biri, ön, en önde geleni. Akılcılığın babası, en önde gelen lideri. Peki bu İmam-ı Azam yaşarken neydi? Şimdi buna bu payeleri veriyoruz. Bir, Zındık. Reva görülenler. yirmi beş yıl zindanlarda boşuna çürütülmedi. Peygambere kafa tutan, peygamberin dediklerini beğenmeyen, ben peygamberden bazı şeyleri iyi bilirim demeye getiren şu laflara bakar mısınız? Neymiş? Uydurma hadislere hezeyan diyormuş. Ne diyecekti? Peygamberin sözlerine hezeyan diyor. Dinci namussuzluğun saptırmaları hep böyledir. Bugün de aynı şeyi yapıyor. Peygambere isnat edilen sözlerin ya tümünü kabul edersiniz, ya tümünü inkar edersiniz. Yahu kardeşim olmaz böyle bir şey. Bir kısmı doğrudur kabul ediyoruz, bir kısmı yanlıştır reddediyoruz. Hayır, öyleyse biz de seni peygambere posta koymakla itham ederiz. Başka? İmam-ı Azam'a söylenenler. Yahudi dönmesi. Tövbe ya Rabbim. Müşrik. Müşrik. İmam-ı Azam'a. Tarih belgeler ortada. Ben İmam-ı Azam kitabını beş yüz sayfa boşuna yazmadım yani. Bunları saklı. Ne saklıyorsunuz ya? Nereden geldiğimizi, ne mal olduğumuzu, niçin bu hallere düştüğümüzü bu ümmet, bu millet öğrensin ya. Niye saklıyorsun bunları? Deccal. Hazreti Peygamber'e kilise Deccal dedi. İslam dünyasında Deccal tabirini ikinci İmam-ı Azam için kullandılar. Deccal. Dini yıkmak için ortaya çıkmış. Tabire bakın, en büyük isimlerden birinin kullandığı tabir İmam-ı Azam için. Süfyan es-Sevri'nin. İslam'ın ana damarlarını parça parça ediyor. Öldü, ümmeti Muhammed kurtuldu diyor öldüğü gün. Allah'a şükürler olsun diyor. İmam-ı Azam yaşadığı günlerde bu.